Eski evin arka tarafındaydı. Peki ne işe yarıyor? Alaca, korkuluk meyvelerimizi yemek isteyen kuşları meyvelerimizden uzak tutuyor. Nasıl? Şu gelen iki kargayı görüyor musun? İşte o kargalar korkuluğu görünce onu gerçek insan zannedip korkup meyve bahçesine gelemeyecekler. Böylece tüm meyveler de bize kalacak. Şimdi anladın mı alacağım? Merhaba arkadaşlar Siz hiç muhabbetinizi görmeyin Biz kahvaltılık meyveleri alıp Hemen gideceğiz Şuna bak nasıl da olgunlaşmış Ben kararımı verdim Kahvaltıda böğürten nermut salatası yiyeceğim Haklısın çok lezzetli görünüyor Hey siz Bize mi dedi Evet size dedi Duymadınız mı duymadık. Ne dedi? Şey aslında henüz bir şey söylemedim. Ama şimdi söylüyorum. O meyveler bize ait. Bize sormadan onlardan yiyemezsiniz. Karatay burası orman. Burada olan her şeyi tüm canlılarla paylaşmamız gerekiyor. Bahçeyi ve meyveleri sahiplenemeyiz. Bak arkadaşım ne güzel söyledi. Bence onu dinlemelisin. Duru burayı ilk biz keşfettik. O yüzden elbette sahiplenebiliriz. Burayı ilk onlar keşfetmişler. Duydun mu <laughs> Hemen uçup gidin buradan. Karatay, bence doğru haklı. Aa, armut aldılar, kaçıyorlar. O armut bizim. Hemen geri getirin. Biz sadece aklımız olanı aldı. Ben şimdi geri almasını bilirim onun. Karatay dur.